Bakın Abide-i Hürriyet, İstanbul'da Abide-i Hürriyet tepesindeki Abide-i Hürriyet anıtı. Budur. Peki Ömer Eşki ne yapıyor Bornova'da? Aslında bilmiyorum ne kadar farkında ya da kendisi hatırlar mı yaşı gereği bilmiyorum ama İzmir Fuarı'nda Ahmet Piriştina'ya kadar olan dönemde Arkeoloji Müzesi'nin orada Türk büyüklerine, eski Türk büyüklerinin büstlerinin olduğu bir koridor vardı. Ahmet Piriştina döneminde yok edildi. Daha sonra İzbeton'un depolarında tahrip edildi. Ve yıllar sonra İzmir'de bir gencecik belediye başkanı çok güzel bir park yapıyor. Cumhurbaşkanlığı forsundaki yıldızları temsil eden devletlerin kurucuları, Türk büyükleri. Bakın bu İstanbul'daki Abide-i Hürriyet. Bakın bir de şey göstereyim size. Bakın daha hazırlık aşamasında Abide-i Hürriyet, yani özgürlüğün anıtı 31 Mart vakasından sonra tanzim edilmiş hem bir mefkure hem de bir anıt. Ömer Eşki'nin Abide-i Hürriyet'i yani kavram olarak yeniden çıkarılması tam bir bilgili, kültürlü, donanımlı gencin ifadesi bence. Çünkü tam da Abide-i Hürriyet'e tırnak içinde ihtiyacımız var. Hatta fikri hürriyete ihtiyacımız var. Çünkü ciddi bir özgürlük sorunu yaşıyoruz. Gençlerimizin ne durumda olduğu belli ve halkın beklentilerine cevap veremeyen bir siyasi anlayış, iktidar ve muhalefet. Ömer Başkan bu konuda iyi okumuş, iyi öğrenmiş. Bunu da ortaya koyuyor. Ama Ömer Eşki'den benim bazı ricalarım da var. O da şu, böylesine derin bir mefkureye sahip belediye başkanının 57. Topçu Tugayı'nın karargah binasını da Bornova'ya kazandırması gerekir. Yetti mi? Yetmedi. 2. Bornova Çarşı ile ilgili güzel çalışmaları, projeleri olduğunu biliyorum. Bunu yürütmesi gerekiyor. Bir de bugüne kadar aslında Ömer Eşki'nin yaptığı başka bir şey var burada. O da nedir? Bornova deyince akla hep Levantenler geliyor. Ve Levantenler ne yazık ki romantikçe ele alınan bir konu. Oysa Levantenlerin ihanetleri de var. Ama Ömer Eşki ilk defa Bornova'yı tarih anlamında Abide-i Hürriyet kavramını yeniden canlandırarak kazandırdı.
Ve ben İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, düşünebiliyor musunuz? Yani gülelim mi, ağlayalım mı, sevinelim mi, üzülelim mi bilmiyorum. Ama İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 100. yıl anı evini tarumar ettiği bir süreçte genç bir belediye başkanı Bornova'da Abide-i Hürriyet haykırışı yapıyor. Düşünebiliyor musunuz?